Çocukluktan beri garip yaratıklara meraklıyım. Böcekleri çok severim. Farelerden korkmam, yılanlardan korkmam, örümceklerden hiç korkmam. Hepsini severim. Yaklaşık böyle 12 yaşında filan şuna benzeyen bir kertenkele gördüm ve büyülenmiştim. Formdaki gariplik beni hep cezbetti. Ama onun yanında o formların arkasında yer alan bilimsel gerçeklik, doğal tarih, bunları araştırarak da bilginin çok daha geliştiğini gördüm. Uzun yıllar boyunca benim hep elim resme yatkındı. Bu resimleri ben çok doğaçlama çizerim. Böyle neye benzeyeceğini düşünmeden, hani böyle bir şey olsun diye değil de çoğu insan korkunç buluyor. Niye buluyor? İşte çünkü herhalde böceğe, sürüngene benziyorlar. Mesela bir resim vardı. Bir hanım çok beğendi. Aşık oldu buna. İşte çok güzel bu falan. İsterseniz işte hani alabilirsiniz. Sonra baktı resim şöyle bir figür. Elinde yılanlar var. Aa, bu elindekiler yılan mı dedi. Ben de yani vallahi yılan dedim. Ben yılanlardan çok korkarım dedi ama resim de o kadar güzel ki dedi. Neyse ben bu yılanları çiçek dalı olarak kabul ediyorum dedi. Sonra o resmi de aldı benden. Demek ki insanların kafasında yılan, yaratık bilmem nelere karşı öğrenilmiş bir korku var. Ve onu aşınca bence insanlar gerek o canlılara gerek de o canlıların ilham olduğu bu tarz resimlere daha sevecen ve meraklı gözlerle bakıyor. Zaten her zaman merak korkunun ve aptallığın panzehiridir. Resimlerimi görenler genelde uyuşturucu kullandığımı falan düşünüyorlar. Yani ben bunu gururla söyleyebilirim ki hani şu çay benim içtiğim en sert şeydir. İçki neredeyse hiç kullanmam. Sigara ya da diğer narkotik madde nefret ederim. Alana da çok böyle sevgiyle bakamam. Aile konusunda çok şanslıydım. Mesela dedem işte rahmetli yurt dışı gezisine gittiğinde bilim kitapları alıp getirirdi. Resimli anatomi kitapları alıp getirirdi. Yuvada bir çok şiddetli bir anım var. Boyama dersindeyiz. Kurbağa resimleri var işte, içini boyuyoruz. Kurbağayı sarıya boyadım. Bir anaokulu öğretmeni bir insan vardı. Bağırdı böyle işte nasıl sarı kurbağa mı olur falan falan diye. Ertesi gün o kadar sinirlenmiştim ki dedemin aldığı ansiklopedilerden açtım önüne, al sarı kurbağa pat diye koydum. Yaptığınız bir şey için tepki alınca insana bazen sevgi ve bilgi kendi fikirlerinin arkasında durabilecek özgüveni sağlıyor. Benim durumumda da böyleydi. O yüzden içinde büyüdüğümüz aileler, her gün karşılaştığımız insanlar hayal kurma konusunda şevkimizi kırıyor olabilir. Ama insanların içinde de bitiyor. Yani meraksızlık çok yaygın bir şey. Hayattaki en güzel kuvvetler merak ve sevgi. Yani bunlar varsa gerisi de geliyor.